Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Şengül'ün Ev Hali YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, hobi bahçemden sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, bugün İstanbul sulu kar yağıyor arkadaşlar. Bayağı bir soğuk. Sizlere bahçeye şöyle bir çekmeye geldim. Hem de dedim bakayım son durum nasıl bahçede. Arkadaşlar bakın. Ispanaklar büyümeden şurada doruk çıkartmış. Daha bunlar yeni büyüdü. Anlamadım gitti. Neden böyle? Tohumundan dolayı mı anlamadım. Evet, buralara böyle karalahana fidesi diktim. Hepsi de tutmuş yağmur yağdığı için. Bunları daha yeni diktim arkadaşlar. Pazılarım falan büyüdü ama çok çabuk toplayamam. Evet, bu ıspanakları yeni ektim ama doruk çıkartmış. Niye böyle olmuş? Kimse hepsi değil. Demek ki tohum karışıkmış. Bakar mısınız bu arkadaşlar? Ben bu soğanları yeni toplamıştım. Büyümüşler bile. Bahçeye ektim soğan bitmedi yedi doğan. Aslında arkadaşlar <laughs> doğan soğan yemez ama niye öyle demişler anlamadım. Doğan ne bilir misiniz? Bizim köylerde atmacanın küçüğüne doğan derler arkadaşlar. Köylerde bizim tavukların civcivlerini alıp kaçardı. Köylerde doğan diye ona derler. Evet, bahçenin son durumu arkadaşlar. Çok ıslak. Şu an şemsiyeyle yürüyorum. Hem kar hem yağmur, sulu kar. Sulu kar yağıyor. Buraya bir de pazı diktim arkadaşlar. Fideledim. Pazılarım da tutmuş vallahi. Ne güzel hem de. Bilmiyorum üstüne kar yağınca ne duruma gelir bunlar. Evet, bakar mısınız? Çok çamur. <laughs> Buralarda da böyle çok karalahana fidesi diktim. Büyüyorlar. Evet, ıspanaklarım var burada da. İnşallah kayıp düşmem. Anam, vallahi düşecek gibiyim. İnşallah düşmem. Oh, atlattık.
Evet, bu lahanaları da toplayıp inşallah Ebrarların okuma bayramı var. Onlara sarma yapacağım bunlardan. Oh. Ay ay. Evet, rüzgar şuradaki lahanayı bile yıkmış. O kadar kuvvetli rüzgar esti ki arkadaşlar. Küçücük lahana fidesini bile yıkmış. Evet, buradaki ıspanaklarımın son durumu, çürümeye başlamışlar. Yağmurdan da pek toplayamıyorum. Bu sene maydanozlarım olmadı. Şöyle. Arkadaşlar görünüyor mu? Evet. Tek tük bitti işte şöyle. Koskoca yere maydanoz ektim, olmadı. Şöyle ara ara bitmiş işte. Birkaç tane. Hep çamur oldu. Orada da var böyle. Evet, gelincik otlarımın yapraklarından toplamıştım. Büyümeye başlamış ama karda bunlar kötü olur. Soğuğu pek sevmiyorlar. Çok narinler. Evet arkadaşlar, çiçeklerimin de son durumu. Çiçeklerim hala açmaya devam. Evet. Kış geldi ama hala açıyorlar. Burada yeni büyüyen, daha yeni çıkan gelincik otlarım da var. Evet, geçen videomda demiştim karalahana fidesi isteyen yok mu diyor. Ayşeciğim istedi ama Ayşeciğim şimdi de çok yağmurlu. Yani toplasam şu an dikemezsin. Evet arkadaşlar, bayağıdır diyorum ama yani herkes parayla mı sattığımı zannediyor. Ne yapıyor? Ben buradan bir çöp bile parayla satmıyorum arkadaşlar. Öyle hayrına veriyorum. Yani bu da bildirilir. Evet, gelincik otlarım yeniden minik minik fideler çıkmış, büyüyorlar. Arkadaşlar biz şuna da köyde sütlü kavuk deriz buna. Bizim köyde sütlü kavuk derler. Bu da yeniliyor. Kimisi daha değişik bir isim diyor onlara. Evet, lahanalarıma alıcı çıktı. 2 poşet verdim birisine. Helali hoş olsun. Abla ne yapacağım bu kadar lahana fidesini dedi. Dedim sen de başkasına ver. Sevabını sen de kazan dedim. Ya işte benim elim hiç aza gitmiyor. Çok mu tohum ekmişim böyle dike dike de diktim. Dolu her taraf. Evet, burada böyle pazı fidelerim de var, büyüyor. Onları bayağı bir diktim.
Evet, lahanalarımı ebrarcıklara sarma yapacağım inşallah. Bakar mısınız? Hep buralara arkadaşlar şöyle lahana diktim. İnşallah da çamur biter o zamana kadar da toplayabilirim. Çünkü çok çamurlu. Burada da su kaplarım var. Bunlara su doldurdum arkadaşlar. Bunlardan fideleri dikerken su alıyorum. Evet. Bahçenin son durumu. Vallahi ıspanak var. Bahçede ıspanak toplayamıyorum arkadaşlar çamurda. Kimisi olmaz toplayamaz. <laughs> Var, benim var, toplayamıyorum. Evet, burada da var bir gelincik otumuz. Evet. Ama artık ıspanakların çoğu sararmış nedense. Bu geçen sene kıvırcığım çoktu. Helali hoş olsun. Çok kişilere de verdim ama bu sene olmadı arkadaşlar. O kadar ektim olmadı. Şuraya birkaç tane tohum düşmüş. Bak bunlar çıktı kendiliğinden. Ektiklerim çıkmadı ama burada çıktı birkaç tane. Evet, her zamanki gibi yine taşlarımı da göstereyim arkadaşlar. Burası böyle uğraşarak oldu gerçekten. Uğraşmadan olmuyor. Bu taşlar böyle. Bak ağır ağır gidiyorum arkadaşlar. Bir kamyon kadar var böyle yığılı. Hem büyük hem küçük arkadaşlar. Bunları hep toprağın altından çıkarttım işte. O yüzden hem belim hem bacağımda sakat ettim artık arkadaşlar. <laughs> Ya işte bahçe sevgisi insanı her şey yaptırıyor. Bunlar büyüyen, yeni diktiğim fideler. Bir ay falan yoldu yolmadı büyüyorlar arkadaşlar. Evet, çok şükür bunlar rokalar çok bereketli. Daha yeni topladım bak yapraklarından. Maşallah. İşte bir önceki videoda bunları da toplamıştım. Çekmedim ama hemen büyümeye başlamışlar. Gene buraya böyle böyle lahanaları diktim yanına. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz yere bak böyle şuraya kadar kıvırcık ektim. Hem buraya hem de buraya. Hem de kaç kere ektim arkadaşlar? 3 kere ektim. Üçünde de olmadı. Neyin nesi bilmiyorum. Geçen sene burada bir tanesi bir poşet geliyordu arkadaşlar. Yoldan geçene de vermiştim. Helali hoş olsun ama bu sene biz bile daha hiç kopartmak nasip olmadı. Olmadı çünkü.
Senesinden mi zor yürüyorum. Çok da rüzgar esiyor. Anam kayacağım şimdi. Esiyor arkadaşlar. Bunlar da baklalarım. Buraya verdi böyle bakla. Baklaları bile rüzgar yıkmış. Evet, İstanbul'da bayağı bir çok rüzgar oldu dünden doğru. Dünden beri. Şöyle şuralara nane diktim. Bilmiyorum olur mu? Bak şunlar kendileri çıkma. Kıvırcıklar. Anam geçen sene doluydu. Bu sene de kopartmak nasip olmadı. Evet dedim yağmurda şöyle bir bakayım. 2 gün gelmeyince duramıyorum. Ne gitti, ne oldu, ne bakayım diye. Hem dedim video çekeyim. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok yeni gelen arkadaşım oldu bu sıra kanalıma. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum canlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizden desteklerinizi de bekliyorum inşallah. Evet arkadaşlar, buraya doğru da böyle bakla. Bayağı bir bakla diktim inşallah hayırlısıyla. Burası da böyle sarımsak. Şu tam şu yukarı kadar sarımsak arkadaşlar. Görünüyor mu? Evet. Şurada da, burada asla bir 2 senedir dikiyorum arkadaşlar. O kadar uğraşıyorum, fasulye olmuyor. Şuradaki sopalar da fasulye <laughs> sopaları yapmıştım. Sağdan soldan toplamıştım arkadaşlar. Evet, pazılarım aslında toplamalık olmuş ama çok çamur toplayamam. Evet, bir tane sütlü kavuk da burada çıkmış. Böyle. Valla canlar var ya, buranın bu pazıları ıspanaktan bile lezzetli. Taze olduğu için herhalde. Neyse şöyle bir yürüyeyim, inşallah kaymam. Evet, sarımsaklarımın son durumu. Şöyle pazılar. Ama hava kurumayınca toplayamıyorum. Çok çamur çünkü. Geçen sene maydanozum da çoktu. Bu sene bak buralar falan böyle ekilecek inşallah. Şuralarda da var pazılarım. Maydanozlarım böyle tek tük var buralarda. Burası yol kenarı ya, çok araba sesi var. Bakın işte bak böyle çöp atıyorlar arkadaşlar. Burada bahçeyi görüyorlar. Ben temizliyorum. Ben inan temizlemeye bıktım, onlar atmaya bıkmıyor. <laughs> Allah'ım ya. Evet, gelincik otum gene burada da mevcut arkadaşlar. Burada da çıkmış. Çok değerli bir ot arkadaşlar, araştırdım. İşte iki video önceki videomda gelincik otuyla ilgili internetten araştırmıştım. İzleyebilirsiniz canlar, faydalarını anlatmıştım.
Evet, burada da var böyle gelincik otu. Bakın burada da bir tane kıvırcık çıkmış. Bu da kendiliğinden. O kadar ektim çıkmadı. Size ben şimdi arkadaşlar şu güzellikle veda edeyim. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum inşallah. Facebook sayfalarınız varsa videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Bana destekçi olun canlar. Abone olmak bedava biliyorsunuz, ücretsiz. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle.